Çukur dizisi hayran kitlesi öyle fazlaydı ki final bölümü yayınlanmasıyla birlikte epey hayranı yasa buldu ve sevdiğimiz karakterlerin akıbetini merak etmeye başladı. Çukur dizisinden birbirinden değerli ve beğenilen isimler artık farklı rollerde, farklı projelerde göreceğiz. Dizinin yıldızlaşmış isimlerinin yaptığı yeni dizi anlaşmaları ve ilgili her geçen gün yeni bilgiler geliyor ve gelmekte. Fox T V'nin dizi konusunun iddialı televizyon kanalları arasında yer alıyor ve Fox T V'nin yeni dizisi projelerinin birinin Ayrılık olduğu ortaya çıkmıştır. The Spirit isimli dizide uyarlanan Ayrılık'ta yönetmenliğini Yusuf Birhasan üstleniyor. M F Yapım tarafından titizlikle hazırlandıkları sürdürülen diziye dair çarpıcı gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Dizinin kadrosuna dair gelen ilk bilgilere, bilgilerde Gökçe Bahadır, Sumru Yavrucuk ve Yiğit Kiracı isimleri yer aldığı ortaya çıkmıştı. Ayrıca Sefrin Kızı dizisinde Menekşe olarak ünlenen Yazgan bu sefer Ayrılık dizisinde izleyicinin karşısına çıkacak ve dizinin kadrosuna bomba bir isim daha katıldığı ortaya çıktı. Fox T V'nin iddialı dizisi Ayrılık dizisi Şahram, Şahram karakteriyle Çukur dizisinin son bölümleri beğenilen oyuncu Sarp Akkaya da diziye dahil oldu. Sarp Akkaya'nın Ayrılık dizi kadrosuna katıldığı kulis bilgilerini ise gazeteci Birsen Altuntaş paylaştı. Ayrılık dizisi Fox T V ekranlarında beklenen başarıya ulaşıp ulaşamayacağı merakla bekleniyor. Bunu yeni sezon başlamasıyla göreceğiz.